Selam arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Arap yemeği olan maklube yemeğini yapmak istedim. Tam anlamıyla tek başına ana yemek olarak kesinlikle çok rahatlıkla sunabileceğiniz bir yemek. Yapımı çok kolay. Hani belki aşama aşama gibi gözüküyor, zormuş gibi gözükebilir ama emin olun çok pratik bir şekilde tarif edeceğim. Siz de evinizde çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz bu makbule yemeğimizi. Bunun için 500 gram ya da 700, 750, 800 gram kalabalıklığınıza göre, kişi sayısına göre değişiyor. Etimiz var. Ben kuzu dana karışık kullandım. Siz sadece kuzu ya da sadece dana da kullanabilirsiniz. Bunun için öncelikle tenceremi ocağa koyup bir ısıtalım. Şöyle uygun bir tenceremizi alıyoruz. Önce altını yakacağım. Biraz tenceremi ısıtacağım. Çünkü sıcak tencerede kendi suyunu verip çekene kadar kavuracağım etlerimi öncelikle. Tenceremiz ısındı. Etlerimizi hemen atalım. Çünkü sıcak tavayı ısıtmamızın nedeni böyle mühürleyerek yapacağız etimizi. Daha bir lezzetli oluyor. Daha bir sulu kıvamlı oluyor. Kapağını kapatalım. Şöyle biraz suyunu salmasını bekleyelim. Etlerimiz pişerken bir yandan da pirinçlerimizi sıcak suyla ıslatıp bekleyelim etlerimiz pişene kadar. Ve diğer yandan da ben patlıcan ve patates kullanacağım. Patlıcanlarımı halka halka doğradım. Şerit halinde kestim ve tuzlu suda bekletiyorum acısının çıkması için. Ondan sonra da patateslerimizi doğrayacağız. Buharı da çıkmasaydı bir anda iyiydi. Evet, buhardan kurtardık. Eğer etlerimiz pişmediyse şöyle bir su bardağı da su katıp etlerimizi iyicene pişmeye bırakalım. Patateslerimizi de böyle halka halka doğruyoruz ve kızartmadan önce şöyle hafif tuzluyoruz. İyicene bir karıştırıp tuzu her yerine yedirelim. Çünkü daha sonradan tuz eklemek zor oluyor. Çünkü maklubeyi karıştıramıyoruz yemeğini pişirirken. Kızgın yağda kızartalım patateslerimizi.
Patlıcanlarımızı da tuzladım. Onları da hemen patatesin ardından kızartıyorum. Patlıcanlarımızın hepsini de kızartmayı bitirdik. Şimdi sırasıyla dizeceğiz hepsini. Şimdi etlerimizin içine 2 yemek kaşığı tereyağı atacağız. Birazcık da göz kararı sıvı yağ ekleyeceğiz. Çünkü yağlarımız hafif. Etlerimiz pardon biraz yağlı. Önce etimizi bir güzel kavuralım. Hatta kavururken yağımız erirken şöyle bir büyük baş soğanı ben jülyen şeklinde, yani söğüş şeklinde doğradım. Yarım ay şeklinde. Etimizin içine soğanımızı da atalım. Şöyle bir güzel kavuralım önce. Bir güzel etimizi kavurduktan sonra şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atacağım. Karabiber çok yakışıyor. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karabiber atacağım etimize. Şöyle bir iki karıştıracağım. Ondan sonra altını kapatıp düzleştirip sırasıyla malzemelerimizi dizeceğiz. Etimizi şöyle dümdüz yapalım. Sırasıyla sebzelerimizi dizelim. Önce patlıcanlarımızı sırayla her yerine gelecek şekilde tek tek dizeceğiz. Patlıcanlarımızın dizimini bitirdik. Şimdi de sıra patateslerimizde. Aslında havuç da çok yakışıyor buna. Dilerseniz havuç da böyle biraz kızartıp üstüne sırasıyla ekleyebilirsiniz. Patlıcanlarımı ve patateslerimi kızartmadan önce tuzladığım için hafif ekstra bir tuz eklemeyeceğim. Sadece pirincimi ekleyeceğim biraz. Etimize de ekledik.
Şimdi sıra pirincimize geldi. Pirincimizin hepsini dökmüyoruz. İkiye ayırıyoruz, ikiye bölüyoruz ve yarısını öncelikle bir döküyoruz. Daha sonra kalan yarısını dökeceğiz. Şöyle dökelim pirinci. Önce bir düzleştirelim güzelce her yerine gelecek şekilde. İyicene düzleştirdikten sonra şöyle bir çay kaşığı kadar gene tuz serpiyorum dağıtarak. Gene üstüne şöyle hafif karabiber ekleyeceğim. Ve diğer kalan pirincimizi de döküp onu da düzleyeceğiz. Ve gene çok az, yani çay kaşığının ucu kadar diyelim, yarısı kadar tuz ve karabiber ekleyelim. Tabii karabiber sizin damak zevkinize bağlı. İster dökersiniz, ister dökmezsiniz. Ben çok yakıştırdığım için döküyorum. Şimdi de sıcak suyunu üstüne gezdirelim. Şöyle kaşığın arkasından arka tarafını çevirip o şekilde döküyorum ki pirinçlerimin dağılmasını istemiyorum. Şöyle pirinçlerin üzerini bir parmak geçecek kadar zaten su eklediğimiz zaman yeterli oluyor. Çünkü pirinçlerimizi sıcak suda beklettik, şişti. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi altını orta ateşte açacağız. Ve yemeğimizi pişmeye bırakacağız. Maklubemiz pişti. Yarım saattir de demini aldırdım. Şimdi büyük bir tepsiye ya da siniye ters çevireceğiz. Şöyle de göstereyim ters çevrilmiş halini. Şimdi yanına salatamızı, turşumuzu, yoğurdumuzu ekleyelim. Tabii ben turşu kaselerimi sığdıramadım. Benim sinim biraz küçük olduğu için. Bunları kaselere değil de direkt yanlarına, hani sinin üzerine de direkt koyabilirsiniz. Yemeğimizin sunumunu bu şekilde ya da daha farklı şekillerde direkt sade olarak da sunarsınız. Nasıl arzu ederseniz istediğiniz şekilde sunabiliyorsunuz. Her halükarda dünyanın en güzel yemeklerinden bir tanesi. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.